Panzer Team'den selamlar arkadaşlar. Bu gece bosslarla bir kapışma olacak. Gerçi bayağı bir denemem oldu. Burada bir tane şimdi nasıl diyeyim, şeytan tarzı bir demon falan yazıyor herhalde, yanlış olmasın adı. Bir bu var. Bir de Dancer var. Ben bu iki boss'u geçmişte çabuk geçmiştim. La şimdi <laughs> bayağı bir öldürdü beni. İşin kötü yanı şey de bitti. Adını siz söyleyin. Ember, hani ruh basıyoruz ya. Onları da biraz çerçöp ettim. Şu anda kendim iyi mantığı çözdüm gibi, işte kötü yan ember yok. Ember olsa belki çözeceğiz olayı. Bilemedim şimdi. Şimdi yüzükler tam gibi. Şu silahta bir değişiklik yapabiliriz. Bakın şimdi bizim ikinci bir silahımız var. Neredesin hacı? Dark Sword değil. Şurada bir 184 artı 108 ataklık şeyimiz var. Kılıcımız var. Olmadı, onu deneriz. Şimdi bunu da biraz zorlayacağız abi. La arkadaş işte maşallah maşallah. İşte göremiyorum ki önümü. Yani ekranı yukarı mı kaydırayım veya kitlenmeden mi oynayayım? Kitlenmeden oynayayım. Kitlenmeyelim. Ayağına takılı kalıyoruz, gidemiyoruz. Adamla devamlı yüz yüzeyiz, böyle muhabbet ediyoruz. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş iyi misin? Oğlum ben seni çok rahat kesmiştim ya. Ben seni şimdi niye kestim sen? Baf mı yedin? Hayvan mı yedin? Hayvan yıvrısı mı yedin? Ne yaptın? Ben seni çok rahat kestim. Ben seni şimdi niye kesemiyorum? Kitlenme yok. Kitlenme yok. Kitlenme yok abi. Hop kaç. Abi nasıl vuruyorsun? Yapma be. Ya arkadaş. Lan. Yok öyle. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Maşallah maşallah. Lan oğlum her türlü vuruyorsun lan.
Püşt. Tamam, buna kilitlenmeyecekmişiz. Herhalde geçmişte öyle geçtik bunu. Ne yapıyor lan bu? Aa, nasıl vurdun onu? Canını iyi aldık. Güzel aldık. Baya bir şey oldu ama Dagger'da burada şey yaramıyor herhalde. Flame basılı. Oğlum ben ya da çok başka gizli yerlere girdim. Buraya sonralardan mı geldim? Baya hayvan gibi level aldık. Ondan sonra mı geldik anlamadım. Hacı sen süvari kardeşim, sen bir şunu alır mısın be? Al şunu da eline. Sen çık. Sen gel. Öyle mi yaptık? Ne yaptık? Bu da hadi neyse. Bunda Dagger'da flame basılı diye vuramıyoruz herhalde. Şimdi üfleyi ver be. He canım üfle. Aferin sana. Aferin. Oğlum niye vurmadı? Niye vurmadı? Niye vurmuyorsun lan? Niye vurmuyor? <laughs> Gerizekalı atladım, vursana. Ya yok bir garip, ben demek ki ben başka yerlere girdim, geldim. Sonra bunları rahat kestim. Ben bunu en az zorlandığım bosslar bunlar. Dancer'la bu. Ben şimdi bunu niye kesemiyorum ya? Ben bunu etrafında döne döne kestim diye hatırlıyorum. Dancer'da da bir 10 kere falan öldüm. Kestim onu da. Beni bir tek Abyss zorlamıştı. Onu da hallettik yani. Bu vurmuyor la. Hayvan oğlu hayvan. Ha bunda kilitleneceğiz o zaman. Öyle mi? E kilitleniyorum bu sefer. Abi kilitleniyorum bu sefer, önünde takılı kalıyorsun.
Allah'ım ya. Yüzüğü mü değişsek acaba, o flame'li yüzüğü aldık ondan mı? Dur bir dakika lan, seni değişelim flame yüzüğü. Neredesin sen? Flame. Fire attack. Aa, fire attack belki. <laughs> Seni alalım. Seni alalım Brutus. Dur bir dakika bakalım. Evet, bu yüzükten ölmüş olabiliriz. Şimdi bunu alıyoruz. Sonra tamam mı? Bu da olmasa dagger'ı alıyoruz. Bu da olmasa bilmiyorum. <laughs> Gizli yer arayışına düşeceğiz o zaman. Abi manyakça bir vuruş yapıyor. <laughs> Ben senden nasıl demeç alacağım? Önünde duruyorum. Kitlenmeyince vurmuyor. Yok neyse dur bir daha bundan bir deneyeyim. Bu sefer kitlenmiyoruz. Etrafında dönerek vurmuyor ki o zamanla. Dagger'larla vuruyor, bu koca kılıç vurmuyor. Oğlum baksana adamın boyu kadar nasıl vurmuyor? Bildiğin mızrak boyunda bir kılıç. Nasıl vurmazsın sen? Vurmuyor. Hasbinallah ya Rabbim ya Resulallah ya. Yapma be gülüm be. Yapma be. İçine sıçayım senin. Dagger'ımı aldıracağım bana bu saatten sonra. Dagger'ımı alayım. Dagger'larımı verin. Oğlum ben yanlış boss'a ben herhalde gizli yerlere gittim. Ama hatırlayamıyorum. Gittim tamam mı? Orada baya bir cımış gibi level aldım. Sonra bu şerefsizleri rahatça geçtim diye hatırlıyorum. Ben bunu ya bunda zorlanmadım. Ben bunu peynir ekmek, bunun öncesinde de vardı bir tane. Onu da peynir ekmek gibi gezmişim. Lan şimdi niye kesemiyorum ben bunları? Üfle lan. Nımısız. Baksana güdümlü vuruyor bir de. Heh canım heh heh heh.
Pot da içtirmiyor. Aa, pot. Pot sakın içtirme bak. Potu sakın içtirme. Küserim sana. Pot. Potu içtirme bak. Potu içtirirsen ben de kahvemi içerim. Yok yok, biz dediğim gibi gerçekten biz beyler, tamam mı, tuttuk beyler bayanlar. Başka bir bölümlere gittik. Bayağı bir level kastık böyle. Kastık geçmişte. Kastık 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 böyle nasıl güçlendik. Elimizdeki silahlara şunlara bir daha artı bastık. Sonra geldik bunun kafasına gözüne bing diye bir koyduk. Öldü. Başka bir açıklaması. Üfle lan. Niye üflemiyorsun? Oğlum ayağın altından çık çık. Yavrum ayağının altından çık. Evladım. Hadi oradan nasıl vurdun? Ya şunu yapıyor. Neyse biz gidelim bir de Dancer'ı zorlayalım. Dancer kardeş bekler misin? Şu <laughs> şerefsizi kesemedim. O yüzden sana gelmek istiyorum. Ya kocaman ağırlıkta bir şeysin. O kadar seri nasıl vuruyorsun sen? Bir de öyle bir duruyor ki arkasına da geçemiyorsun. Diziyle böyle vuruyor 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 vuruyor, önüne getirtiyor. Ondan da pu yere bir tükürüyor ateşi. Ondan sonra kesiyor. Belki şansımız Dancer'dan yana döner ya. Oğlum vurmayın işte bak. Aa, böyle geçiyorum gidiyorum yanınıza. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tamam tamam, sorun yok kardeşim, sorun yok. Olur olur, öyle şeyler olur. Aa, öyle şey olur mu hiç? Ay. Ay.
Oğlum onu yemeseydin güzel olacaktı. Göremiyorum ki ama işte buraya geçince. Kaç lan, kaç kaç kaç. Köşede sıkıştı. Çık lan oradan. Oha maşallah maşallah. Abi öyle bir demeç vuruyor ki. Yani o nasıl bir demeç? %70 cam alınır mı? Ayıp. Neyse buna biraz daha güzel vurduk değil mi? En azından arkasına geçiyoruz. Şimdi silah değiş. Bir bu silah bir öbürü. Bundan da buradan geçerken bana hep vuruyorlar. Ağır mı gidiyoruz acaba bundan? Bak. Bak şövalyeler bir iki tane patlatacak şimdi. Kardeşim bir dur be. Hatta buradan <laughs> bak. Ya bu hantal ya. Öf. Anlamıyorum. Bundan bulutun içinden geçiyorum, adam oradan vuruyor bana hep. Yani ne silahın arkası geride kalıyor diye. <laughs> Neyin kafası lan bu? Silahın kafası arkada diye bana vuruyorlar ya. Abi yapmayın be, yapmayın be. Vurmayın bana. Koş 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 koş. Vurmasınlar, vurmasınlar. Vurunca zaman alıyorlar. Ya.
Ha böyle. Oo. İç canım, iç iç iç. Hadi. Oh! Oh! Oh, yapıştır. Oh! Kalbime indi. Yok mu yavrum bir sev noktan? Aman ya Rabbi. Dur, öldürdün mü? Ciddi misin lan? Hah. Emberimiz de var. Artık <laughs> öbür puşta gidip saldırma vakti geldi mi acaba? Aa, vallahi yüreğime indi ya. Abi bunun dibinden ayrılmayacağım. Geriye çekileyim. Pot içeyim. Yok, o öyle bir olay yok. Yanaşan dibine çat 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 çat. Allah ne verdiyse yapıştıracağım. Ayıptır ya. Gidelim levelimizi alalım. Birkaç level alalım. HP'ye basalım. Heyecan içerisindeyim.
Welcome. Very well, Enter.
Ver canım, baya da levelimiz var şimdi. Yok dersek ayıp etmiş oluruz.
Farewell, Ashen One made.
Şimdi şuradan baya bir gidelim. Şu gemleri satalım.
Şimdi bunu basarsak olmaz. 38.000 yapıyor. Şimdi bizde şunlardan bayağı bir var. Böyle az maz değil yani. Bayağı bir. 10. Sat canım. Ha? Bir level daha veriyor mu?
Ashen One.
Bakalım.
Welks, very well, then Hickman.
Ver canım bir level daha. Ya vermiyor mu? Neyse 2-3 tane daha, 5 tane daha satsak.
Farewell, Ashen One.
Vallahi heyecan ya. Yok canım yapma. Öyle şeyleri yok. Şimdi 5 tane daha satsak olur yani. 3, 4, 5. Neyse işi garantiye alalım.
Ashen One. Bish.
Hadi ablacığım ver bir level.
Very well, then take Nar.
HP istiyorum. Aynen öyle. 75. Muhteşem.
Farewell, Ashen One.
Sen şey veriyor mu? Ember veriyor musun? Sen daha vermiyorsun değil mi?
Ashen One. Beef.
Demon'a gitsek mi acaba? O değil, Ember gidecek. Kötü olacak. Şu şerefsizler. Ama tipi öyle değil mi? Yani diyor ki ben puştum. Benim yamuk yumuk kafam var. İşte sağa sola ateş tükürüyorum. Öyle bir tipi var ya adamın. Ne diyeyim yani adama, sağ ol kardeş sen çok iyi misin diyeyim yani, ne diyeyim. Bir de dibine girmezsek sevinirim abi. O puştun dibine girmezsek acaba dagger'la mı girsek bundan mı girsek ya? Şöyle. Üfle lan. Oo, daha ilk dakikadan golü yedik ya. Yok yok, bunu kesin. Bunu geçemeyeceğiz abi. Önünden de çık. Yok abi ben bununla uğraşmıyorum. Bunun ebesine atlayayım ben ya. Ben bunu nasıl geçtim arkadaş ya? Bir kez de dagger'larla deneyeyim. Ben bunu niye geçemiyorum kardeşim? Benim neyim eksik? Bana ona <laughs> anlat. Ya adam öyle bir duruyor ki önünden ayrılamıyorsun. Buna böyle yapacağız, tamam mı? Şöyle kayarsak belki bacak arası. <laughs> Ya Ember'i de ruhu, boss ruhunu da yedi. Sıçtı içine bıraktı. Üfle lan. Üflemiyor musun?
Bak işte bu. Üfle bakayım. Üfle oğlum, üfle üfle. Sana üfle dedik. Dibine girince mi üflüyor? Yeter. Tamam. Pes. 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 Offside. Yeter.